Bugün 6 Ocak 2014 tarihi Pazartesi öğle üzeri bir hemşerim yanıma geldi. Merhaba.
Merhaba.
Adınız soyadınız?
Ali Belhan.
Ali Belhan.
Belhan. Evet.
Doğum tarihi?
1955.
Ali Bey, Haçin kitabını aldınız, merakla aldınız.
Evet.
Bir hatıra mı var? O sizi bağlayan bir şey mi var orada?
Evet, evet. O rahmetli dedem o çete savaşında orada bayağı savaşmışlar. Hatıraları vardı, anıları vardı. Dinliyordum sürekli.
Evet. Ne olmuş mesela?
O işte bu savaş esnasında bir anısı vardı. Sürekli anlatırlardı bize. İki tane kız çocuğu o zaman karşı taraftan olduğu için Fransızlar oluyor değil mi? Ben yine şey yapıyorum.
Evet. Fransızlar ve Ermeniler.
Evet. Öldürmek istiyorlar artık. Nefret o kadar şey oluyor ki. Fakat rahmetli dedemle abisi yani beraber şey yapıyorlar çete savaşında. Bunlar şey yapıyor. Ben diyor ki bunları ben öldüreceğim. Yani zevk için diyor götürüp ağaca asacağım canını. Oradan öldüreceğim. Fakat alıyor götürüyor yine ağaçların arasında saklıyor. Gece dönüşte çocukları alıp eve getiriyor. İki tane kız çocuğu. Daha sonra büyütüyorlar. Ergenlik çağına geliyor. Komşu köye de gelin veriyorlar. En son bir tanesini ben hatırlıyorum. Son zamanlarda yaşlı bir kadın. Çakır gözlü, sevecen bir de tipi vardı böyle. Mini mini. Adı da Hatice koymuşlardı.
Hatice.
Yani böyle bir tatlı bir anısı vardı. O hiç hafızamdan silinmiyor.
Ne mutlu dedenize.
Ne mutlu, ne mutlu.
İnsanlık adına bir kötü olayı önlemiş.
Evet, evet. Evet, evet. Yani insani açısından savaş da olsa karşı tarafın aktığı kan o kadar şey yapsa da canı da şey yapsa yine o masum yavrulara kıyamamışlar.
Evet. Efendim, Allah rahmet eylesin o kişiye.
Büyük işler. Amin, amin. Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.